Arkadaşlar merhaba, ben Muhittin Yüceli. Bu videomda size Fujifilm'in X serisi fotoğraf makinalarında fotoğraf çekim modları nasıl ayarlarsınız onları anlatacağım. Ne zaman mı? Tabii ki introdan sonra. Hatırlarsınız, yakın zamanda fotoğraf çekim modları ve bunları makineniz üzerinde nasıl ayarlayacağınıza dair bir video paylaşmıştım. Fakat bu videoda Fujifilm makinalarda ayarları nasıl yapılacağına dair bir bilgi vermemiştim. Bunun üzerine bazı arkadaşlarımdan bu yönde bir talep geldi ve benim de kullandığım, video amaçlı ya da fotoğraf amaçlı kullandığım Fujifilm'in X serisi fotoğraf makinelerinde fotoğraf çekim modlarını nasıl ayarlarsınız bunları anlatmak istiyorum şimdi size. Fujifilm DSLR ve aynasız birçok makineden farklı olarak tasarım anlamında farklı bir yol izliyor. Eski filmli makinelerin tarzını yansıtan retro bir tasarıma sahip. Bundan da çok fazla vazgeçecek gibi değil. En azından XT serilerinde ya da X serilerindeki birçok makinede. Bazı modellerinde fotoğraf çekim modlarını ayarlayabileceğiniz kadran var. Fakat birçok modelinde genel olarak yok. Dolayısıyla bu bazen insanlarda kafa karışıklığı oluşturabiliyor. Özellikle DSLR ve aynasız makine kullanan birçok kişi Fuji'ye geçme konusunda bu anlamda bazen kararsızlıklar yaşayabiliyor. Çünkü alışılagelen tasarımın dışında bir tasarım var ve bu anlamda bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Ben de bu noktada Fujifilm'i tercih etmek isteyen ya da aklında bu tarzda bir niyeti olan arkadaşlar için bir yol gösterici niteliğinde fotoğraf çekim modlarını nasıl ayarlayacağınıza dair bir video çekmek istedim. Şimdi makinamız üzerinde fotoğraf çekim modlarını nasıl ayarlıyoruz? Bunları tek tek görelim. Videonun başında da söylediğim gibi Fujifilm X serisi fotoğraf makinalarında normal DSLR ve aynasız fotoğraf makinalarının aksine bir mod kadranı bulunmuyor. Bunun yerine genelde makineden makineye değişmekle birlikte 2 ya da 3 tane farklı ayar kadranı var. Bunlardan bir tanesi solda gördüğünüz ISO'yu değiştirmek için kullandığımız kadran. Bir diğeri ortada bulunan enstantaneyi değiştirmek için kullanılan kadran ve bir tanesi de en sağdaki pozlama telafisini kontrol etmek için kullanılan kadran. Ayrıca lensin üzerinde diyafram açıklığını kontrol edebileceğiniz bir mekanizma bulunuyor. Fakat bunun haricinde bir mod kadranı maalesef yok. Bundan dolayı zaman zaman DSLR makinelere alışkın olan arkadaşlarda kafa karışıklığı oluşabiliyor. Şimdi Fujifilm makinalarda çekim modlarını nasıl yapacağımızı tek tek görelim. Öncelikle ilk olarak anlatacağım mod program modu. Program modunu almak için enstantaneyi ayar kadranı üzerinden A'ya ayarlıyoruz. Aynı zamanda diyaframımızı da lensimizin üzerindeki diyafram halkasını A'ya getirerek diyaframı da otomatik olarak ayarlamasını sağlıyoruz. Bu sayede fotoğraf makinemiz program moduna geçmiş oluyor. Ekranda da sol alt köşede P işaretini görebilirsiniz.
Bu şekilde fotoğraf makinemiz program moduna geçmiş oluyor. Bir diğer anlatacağım mod ise enstantane öncelikli mod. Enstantane öncelikli modda da biliyorsunuz enstantaneyi biz belirliyoruz, diyafram fotoğraf makinesi belirliyor. Bunun için fotoğraf makinemiz üzerinden istersek buradaki manuel değerleri kullanarak fotoğraf makinemizden enstantaneyi belirleyebiliriz. Ya da buradan T moduna getirdiğimiz zaman fotoğraf makinemiz üzerinde arka taraftaki ayar kadranını sağa sola çevirerek enstantanemizi ayarlayabiliriz. Bir diğer anlatacağım mod ise diyafram öncelikli mod. Bu mod biliyorsunuz Canon'larda AV, Nikon'larda ise A modu olarak geçiyor. Bunu yapabilmek için enstantane ayarımızı ortadaki kadrandan A'ya getiriyoruz ve lensimizin üzerindeki diyafram halkası üzerinden diyafram açıklığımızı ayarlayabiliyoruz. Bu mod ekranda da görüldüğü gibi sol alt köşede ekranda da görüldüğü gibi A modu olarak görünüyor. En son anlatacağım mod ise manuel mod. Manuel modda da biliyorsunuz fotoğraf makinesinin bütün ayarlarını bizim kendimizin karar verdiği bir mod. Bu moda getirebilmek için de yine lensimizin üzerindeki diyafram ayarını manuel olarak buradan kontrol edebiliyoruz. Ama aynı zamanda enstantane ayarımızı da buradan T'ye getirerek ya da yine enstantane modundaki gibi aynı şekilde ayar kadranı üzerindeki farklı enstantane değerlerini kullanarak ayarlayabiliyoruz. Bu da bizim bir diğer modumuz olan manuel modumuz oluyor. Fakat şöyle bir durum daha var. Genel olarak DSLR makinelere alışkın biri diyafram halkası üzerinden diyafram açıklığını değiştirme konusunda zaman zaman sıkıntılar yaşayabiliyor. Ben ilk Fujifilm makineyi kullanmaya başladığımda zaman zaman ben de sıkıntılar yaşadım. Fakat daha sonrasında alıştım ama diyafram ayarını istersem DSLR makinelerdeki gibi öndeki kadrandan ayarlayıp arkadaki kadrandan da enstantane ayarını yapabileceğim bir özellik daha var. Bunun içinse menü içerisinden farklı bir ayarı etkinleştirmeniz gerekiyor. Şimdi o ayarı nasıl yapacağımızı görelim. Menünün içerisinden yapmamız gereken ayar şu. Sol taraftaki menüden anahtar işareti olan yere geliyoruz. Buradan düğme kadran ayarlarına geçiyoruz ve düğme kadran ayarlarından tekrar sağ tuşa basıp diyafram halkası ayarını komuta getiriyoruz. Aynı zamanda bunun için bir ayar daha yapmamız gerekiyor. Kum kadran ayarı var yine aynı menünün içerisinde. Burada öncelik sırasına göre 1'e diyaframı, Diyaframı ayarladık. İkincide pozlama poz telafisi. Üçüncüsü ise ISO'yu ayarlıyoruz ve bu sayede öndeki kadrana bir kere bastığımızda bakın ekranda bazı işaretler yanıp sönüyor. Basılı tuttuğumuzda birincide diyafram, ikincide pozlama telafisi, üçüncüde ISO'yu ayarlayabiliyoruz. Tekrar diyaframa geldiğimizde ön kadranı değiştirdi, oynadığımda bakın diyafram açıklığı değişiyor. Bir kere daha bastığımda pozlama telafisini kumanda edebiliyorum. Manuel modda olduğumuz için pozlama telafisi zaten çalışmayacak. Üçüncüsü ise ISO ayarını bakın istediğim gibi değiştirebiliyorum buradan. Arka taraftaki kadranla da manuel moddayken enstantanemi istediğim gibi değiştirebildiğim için bu sayede DSLR makinalardaki manuel modda kullandığınız rahatlığı aynı şekilde bu makinede de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Fujifilm X serisi makinalarınızda fotoğraf çekim modlarını nasıl ayarlayacağınızı makinenin üzerinde uygulama olarak anlattım. Eğer siz de videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve aklınıza takılan soruları yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bu tarz fotoğrafçılığa dair videoları takip etmek için, aynı zamanda fotoğraf makinenizi daha iyi tanımanız için çektiğim videoları takip etmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni ayrıca sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Diğer sosyal medya mecralarında da kısa videolarla zaman zaman paylaşımlar yapıyorum. Onları da kaçırmamak adına beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fotoğrafla kalın, hoşça kalın.